Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toz almayı unuttuğumuz ama oralarda acayip toz biriken yerlerini göstermek için bir video çektim arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka izleyin ve evet ya ben burayı hep unutuyorum, hiç aklıma gelmemişti diyeceğiniz yerleri işte bu videoda göreceksiniz arkadaşlar.
Merdiven duvarlarına astığınız tablolarınız, aksesuarlarınız, bunların üzeri de arkadaşlar bir toz tabakası oluyor ve bunları silmezseniz istediğiniz kadar merdivenleri silin, o tozlar yine merdivenlere düşüyor.
Duvarlardaki bu lambalar, avizeler de inanılmaz toz oluyor ve buralara yetişemediğimiz için her zaman temizlenmiyor. Ama inanılmaz toz olan yerler arasında arkadaşlar. Arkadaşlar bu lavabolardaki havalandırmalar da o araları gerçekten çok toz oluyor. Arkadaşlar bu duvardaki tablolarımızın veya aksesuarlarımızın üstünü falan güzelce çerçevesini sildik diyelim ama bunlar zamanla dura dura şu alt kısımları, yani duvarla duvarın üstüne koyduğumuz kısımlarda bu tablonun veya aksesuarın rengi çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla arada o tabloların altını da güzelce silelim. Arkadaşlar bazen camları hemen hızlıca silip geçiyoruz daha derinlemesine iyi bir şekilde yeni temizledim diye, ama şu kapı pervazlarının üstü var ya, hemen toz oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu korniş bantları da yine en çok toz olanlar kısmında. Bunların üstünü siliyoruz genelde ama alt kısımları da çok toz oluyor. Gaz boruları inanılmaz derecede tozlanıyor ve bunları her seferinde unutuyoruz ama buralarda acayip toz birikiyor arkadaşlar ve bu tozlar hep yerlere düşüyor. Dolayısıyla buraları silmeyi de unutmayın. Üzere arkadaşlar. Oraları en çok toz alan yerler arasında bulunuyor.